Tayyip Hoca'nın iyi niyetli olduğuna inanıyorum.
Evet.
Yani bana aksini kimse inandıramaz. Ya çocukluğun ta gençliğinden biliyoruz. Bütün ömrü çileyle geçti. Yani hadi diyelim ki o kadar para aldı kamyon hesabıyla. Ki ev dolusu para. Nerede harcayacak bu insan? Ya bana harcayacağı bir yeri söyleyin kardeşim. Şurada harcayacak diye. Bayağı fakir hayatı yaşıyor ya. Yani evi öyle. Ha, Cumhurbaşkanlığı sarayı süslü diyorlar. Ya ondan bir odasında oturuyor. Onu ne ilgilendirir o yani? Bir de ömür boyunca bütün 100 sene Cumhurbaşkanlığı yapacak hali yok. Cumhurbaşkanlığı yapacak, çekip gidecek, işine bakacak yani. O saray başkasına intikal edecek.
Evet.
Tamam, Türkiye devletinin asaletine uygun bir yer olarak düşünmüş olabilir. İyi niyetle yapmış yani. Lütfen biraz adalet. Ben ona diyorum lütfen biraz adalet diye. Adaletsiz ne var burada yaptığımız? Adalete güveniyoruz işte. Hırsızlık yapan da varsa yakalansın, hapse girsin. Ta başından beri söylüyorum. Gereği yapılsın diyorum. Ama tutturdunuz Tayyip Hocama hırsız aşağı, hırsız yukarısı. Yani bu çok kızdırıcı ve rahatsız edici oluyor. Ya şahsı için bir şey olmadı açık. Bir havuz mavuz olayı olmuş belli yani, hissediliyor öyle bir şey Allah alem. Ama onu fakire fukaraya yani dış devletlerdeki Müslümanlara harcandığını görüyoruz.
Evet.
Türkiye devletleri oraya buraya örtülü ödeneklerin bir olayı var. Devlet parayı nereden bulsun? Herhalde böyle buldular anladığım kadarıyla. Ya ben şahsına para aldığına inanamıyorum, inanmıyorum. Ve varsa da mahkeme ortaya çıkartır. Hayır, velev ki olduysa bile en fazla günah işlemiştir, tövbe eder yani.
Evet.
Ne yapmak istiyorsunuz? Ben anlamıyorum ki bunun sonucunda yani.
Evet.
En uç ihtimali düşünüyorum ya. Yaptıysa bile tövbe eder ya artık. Yani artık yakasına bu kadar yapışmanın alemi nedir ya? Ne istiyorsunuz yani? Ya asalım diyor. Ya delirdin mi sen? Ya akıl almaz bir nefret ya. Ya bu kadar nefret olur mu? Ve mahkeme kararına bakın. Mahkeme kararında suçsuz dediler. Takipsizlik verdiler. Ben inanırım. Ne yapayım yani? Nasıl düşüneyim yani? Üst mahkemeye itiraz edin. Orası baksın. Orada inanmıyorsan konuşacak ben ne olsun ya?
Evet.
Ne diyeyim?
Evet.
Ya Tayyip hocamın üstüne eli çeksinler artık ya. Yazık günah ya. Bu vatana millete bu kadar hizmet etmiş bir insana. Bir de o zaman kimse başbakan olmak istemez ya. Bu kafayla ben anlamıyorum. Bu kadar eziyetli hale getirirse başbakanlığı. Ya nasıl olacak bu iş ben bilmiyorum ki. Osmanlı döneminden beri ya asmışlar ya kesmişler. Ya doğram ya dövüyorlar. Ben böyle iş görmedim ya. Başbakan'a hürmet edilir ya. Saygı duyulur, sevilir yani. Değil mi? Teşvik edeceksin, teşvik edeceksin. Zor iş zaten. Senin için hizmet ediyor, Allah için yapıyor. Daha ne istiyorsun ya?